Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün Fatsa'da Anka Kuluçka'ya geldim. Facebook'ta çok güzel bir ürün gördüm. Şimdi o ürünü merak edip sizler için tanıtmaya geldim arkadaşlar. Anka Kuluçka Fatsa'nın yerel bir firması. Kuluçka alanında yıllardır hizmet veriyor. Merhabalar Levent Bey.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi ben arkadaşlar buradan daha önce 140'lık bir kuluçka makinesi almıştım. Daha doğrusu buradan alan bir arkadaştan temin etmiştim. Makineden çok memnun kaldım. Daha önce kanalımda da paylaşmıştım sizlerle. Facebook'ta gezinirken bu yeni ürünü fark gördüm. Çok dikkatimi çekti, çok hoşuma gitti. Levent Bey'le de görüştük. Şu anda kendisi tam sezonun yoğun dönemleri zaten meşgul. Ama sağ olsun bize zaman ayırdı. Teşekkür ediyorum kendisine.
Ben teşekkür ederim, hoş geldin.
Şimdi bu cihazda benim bayıldığım nokta şu oldu. Gelişim, çıkım ve ana kucağının tek cihazda birleşmiş olması. Yani farklı farklı seçenekler var ama ben açıkçası şu an Türkiye'de ya da hiçbir yerde bu şekilde üçünü bir arada toplayan bir cihaz görmedim. Evet Levent Bey, var mı böyle bu şekilde başka bir cihaz?
Şimdi şöyle, bu şekilde tabii farklı farklı hem gelişim hem çıkım makinesi farklı kabinlerde olanlar var. Civciv büyütme kafesi yapan firmalar arkadaşlarımız var ama bizim bu üçlü kombinasyonu tek bir kabine toplayan tek firma biziz. Bunu da faydalı ürün modeli ve patentini aldık. Şimdi şöyle, bunun da hayata geçme süreci şöyle oldu. Bir tane müşterimiz geldi, dedi ki biz makine istiyoruz. Tamam, makine yaptık ama dedi benim hayvanlarım özel hayvanlar, az kapasitede yapıyorum. Şimdi makinenin en küçük kapasitesi 140 olduğu için ben 140 yumurtayı tek makinede yapamam. Bunun için ben bir ikinci makineyi kullanmam gerekiyor. İki tane de farklı makine yapmak istemiyorum dedi. Bize dedi ki tamam, size hem gelişim hem çıkım makinesi yaparız dedim tek kabinde. Peki dedi, ben dedi bunun için dedi ayrı bir yer, ayrı bir mekan, ayrı bir para ödemek yerine bana bunu dedi civciv büyütme kafesinde aynı kafesi yapabilir misiniz dedi. Bizim de şimdi tabii müşterilerimizin istekleri, müşterilerimizin şeyleri, talepleri bizim için çok önemli olduğu için bize düşündük. Dedik ki size kısa bir sürede dönüş yapacağız. Düşündük, tasarladık, çizdik. Bu şekilde bir ürün ortaya çıktı.
Bunun farklı seçenekleri de var değil mi? Mesela burada makineler altta, civciv gelişimi üstte.
Tabii.
Anne büyütme ünitesi. Başka hangi kombinasyonları yapmıştınız?
Şöyle söyleyeyim, mesela dışarıdan bir müşterim geldi. Dedi ki kapasitem benim burada belli. 5 kata falan çıkıyor. Üste tek kabin yapabiliyoruz. Ya da bu kabinde kalıp üstte iki kabin yapabiliyoruz. Ama Farklı bir müşterim de dedi ki ben yüksek kabin kapasitede daha büyük civciv büyütme kafesi istiyorum dedi. Biz de sağlı ve sollu makineye koymak yerine altlı ve üstlü gelişim ve çıkım makinesi yaptık. Yan taraflarına da 700'lüğe kadar kapasiteye girip yan tarafında da istediğimiz kapasitede civciv büyütme bölümleri yapabiliyoruz.
Harika. Üst limit 700 mü şu anda?
Şöyle söyleyeyim, yani bizde limit yok.
Çıkım olarak, gelişim olarak.
Bizim felsefemizde limit yok. Limiti müşterimiz ayarlar. Der ki ben istersen 1000 istiyorum ve bu kombinasyonu böyle devam ettirmek istiyorum der. Biz makineyi bu taraftan büyütürüz. Civciv büyütmeyi de bu taraftan büyütürüz. Bizim burada sınırımız yok.
Sınırı yok diyorsun.
Hayalimizin, müşterilerimizin hayalinin bizim firmamıza sınırı yok. Yani sabit bir ölçüde, sabit bir platformda kalmıyoruz.
Çok güzel ya.
Biz hayal gücü neyse onu müşterilerimizin hayallerini canlandır, ortaya hayata geçirecek kapasite ve kapasitemiz var yani.
Peki burada şimdi hepsi tek cihazda herhalde. Şu beyinde.
Evet.
Tamamını buradan ayarlıyorsunuz.
Tabii.
Biraz hani çok fazla ayrıntıya girmesek de şöyle teknik boyutundan bahsedebilir misiniz? Yani sistem nasıl işliyor?
Teknik boyutun bizim komple cihazlarımız PID kontrollü. Hem gelişim olsun hem çıkım olsun. Ve bizim gelişimde biz sadece çıkımda da kısıtlamadık. Arkadaşlar mesela 140'lık makine söyleyeyim. 140 gelişim, 140 çıkımda isterse 280 kapasitede çıkabilir. Bizim gelişim bölümümüzde de biz çevirme motorları ve viyol uçlarında koyuyoruz. Cihazımız da bunu destekliyor. Hem PID kontrol, ısı kontrolü hem de çevirme ve nemi desteklediği için MCO 3722 PID kontrol kullanıyoruz. Onun için hem gelişim hem çıkımı aynı anda kombine de yapabiliyor. Biz ısı bölümünü de dedik ki basit bir şey olmasın. Biz de bunu cihazla, kartla yapalım. Daha hassas, daha sistematik olsun diye. Bütün cihazları tek kabinde topladık. Kabinden sistemi kablolarla dağıttık. Ortaya bu şekilde bir ürünümüz çıktı. Bunu da müşterilerimiz çok rağbet ve çok talep etmeye başladı.
Vallahi ben amatör bir zaten hobiciyim de şahsen üretim düşünsem şu makineyi gerçekten kaçırmaz alırdım mutlaka.
Evet.
Büyük kolaylık sağlıyor insana.
Evet. Ya şimdi herkesin hayvanı değerli. Cinsler de değerli. Kimi süs tavuklarına yöneliyor, kimi Hint tavuklarına yöneliyor. Tabii biz de başlarken Hint tavuklarıyla başladık bu şeye, hobiye.
Sizin de mazinizde var bu Hintçilik yani.
Evet, yani Hint karakteri farklı bir hayvan. Hint çok ayrı bir şey. Anlatmak istediğim şöyle, hayvanlar cins olduğu için, kendilerine göre değerli olduğu için daha nezih bir ortamda, daha sağlıklı bir ortamda, kendi gübre tavalarında pisliğine dokunmadan, otomatik suluklu, otomatik yemlikli bir projeyle ortaya çıkmış oldu. Burada da evet.
Şu an lafınızı bölüyorum. Bunun şu an sadece şu gübre tavası eksikti değil mi? O takılacaktı.
Evet, şimdi dedik ki siparişler yoğun. Bir ürün çıkarttık.
Dikkat çekebilir diye sordum da.
Evet, ürün çıkarttık. Şimdi şurada gübre tavamız var, çekmeceli.
Yan tarafta da yemliğimiz var. Önde otomatik yemliğimiz. Bunlar tam bittikten sonra müşterimiz hazır. Bu zaten bir müşterinin Erzurum'a gidecek, bir abimize gidecek. Bunları bitirdikten sonra kalibrasyonları bitirdik. Sadece montajı kaldı ve müşterimize teslim etmeye hazır oldu makine.
Peki içinde kullandığınız şeyler, parçalarda paslanma gibi bir özellik yoktur değil mi?
Evet. Şimdi bizim en büyük sıkıntımız şu. Biz cihazları verdikten sonra bakıyoruz, diyoruz ki yani müşterilerimizin abi şuralar çok paslanıyor. Mesela biz paslanmaması için kesinlikle vidayı ortadan bir kere kaldırdık. Tamamen alüminyum perçine döndük. İçeride kullandığımız ekstra şeyler rafları alüminyum ya da galvanizden çıktık. Biz direkt kendi plastik kalıplarımızı yaptırdık.
Benimkinde mesela ben birkaç yıl oluyor alalı. O kısım raflar şeydi, alüminyum gibiydi.
Evet.
Alüminyum paslanır mı ya?
Alüminyum paslanmıyor ama alüminyumu tutturacak ayaklar var. Mesela vida kullanırsan paslanıyor. Alüminyum da şey olduğu için sonuçta bir metal ürün olduğu için biz plastiğe yöneldik. Plastik daha sağlıklı oluyor. Daha bir de malzemeyi kullanırken de elimize zarar vermemesi için.
Öbürü biraz batıyordu, doğru.
Evet, biraz batıyor.
Peki memnun musunuz? Hani aynı sağlamlığı sağlıyor mu plastik ağırlık tartma bakımından?
Tabii hiçbir sıkıntısı yok çünkü zaten tarttığı şey belli. Bir tek viyol tartıyor. Viyollerimiz de zaten kendi viyollerimiz, kendi kalıplarımız, çıkım sepetlerimiz keza öyle kendi kalıplarımız. Biz şimdi takozlarımızı da değiştirdik. Takozlarımızda kendi kalıplarımızı yaptık. Kulpumuz, menteşemiz. Yani biz tamamen dışarı bağlı kalmadan kendi Anka Kuluçka firması bayisi olarak, merkezi olarak kendi ürünlerimizi üretmeye çalışıyoruz ve bunun için hala da kalıp çalışmalarımız ve Ar-Ge çalışmalarımız var. Farklı ürün tasarımlarımız var.
Bununla ilgili patent başvurusu yapılmıştı benim bildiğim kadarıyla.
Tabii. Tabii tabii.
O süreç ne durumda? Nasıl ilerledi?
O süreç artık çok şükür patentini ve faydalı ürün modelini aldık. Belirli bir süre bizden başka bir firmanın yapmasını, çünkü bir emek var, bir çaba var ve bir tasarım var.
Evet, evet.
İlla ki herkes yapabilir ama biz bunu belirli bir dönem kendi bünyemizden başka yerde yapılmasına müsaade etmedik. Onun için
Peki ilk fikrin ortaya çıktı. Fikir babası siz misiniz? Kimden çıktı bu? Yani müşteri anlatmıştınız gerçi de hani müşteri talep etti.
bir tane müşterim var benim Giresun'dan. Çok değerli bir müşterim, değerli bir abim. Onun tasarımı normalde onun düşüncesi ama tasarımlar tamamen benim kendi tasarımlarım. Bu normalde bu tasarımı da biz farklı yapıyorduk. Üstüne doğru makine yapacaktık. Böyle bütün makinenin üstüne bir tane daha çıkım civciv büyütme koyduk. Bir tane abimiz geldi, dedi ki ya bunu yaptınız ama bu civciv büyütmeye küçük olmuş. Makineleri alta koyun, genişletin. Üstüne de civciv büyütmeyi büyütün dedi. Biz ondan not aldık.
İsteğe göre istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz.
Biz bütün görüşlere açığız. Anka Kuluçka firması olarak bütün müşterilerimizin görüşlerini, eleştirilerini açığız. Eleştiriye tamamen açık bir firmayız. Çünkü onların eleştirileri bizim eksiklerimizi ortaya çıkartıyor ve biz gün geçtikçe daha doğru, daha kullanışlı ve daha faydalı makinelere dönüyoruz yani.
Vallahi ben açıkçası şöyle düşündüm bunu gördüğümde ilk Facebook'ta sayfanızda.
Dedim bu makine satar, bu iş görür. Şimdi ilgilenenler zaten bu alana ilgilenenler bilirler. Maalesef bu elektrik fiyatları, yem fiyatları yani kuluçka makinesi sektörünü bayağı bir etkilemiştir diye düşünüyorum.
Tabii tabii tabii.
Çünkü bir ara böyle hani peynir ekmek gibi gidiyordu makineler.
Bizim ilk sezonumuz çok hızlıydı. Ama şöyle söyleyeyim.
Bu kaçıncı yıl bu arada?
Bu bizim tam olarak başladığımız 4. yılımız. Tam 4. yılımızın içindeyiz. Ama 4 yılda yurt dışından çok büyük taleplerimiz var. Çünkü biz fuarlara katıldık yakın dönemde.
Ankara'da bir fuar vardı herhalde. Ankara'da mıydı?
İzmir fuarına katıldık. Argo Expo tarım fuarına katıldık.
İzmir'de.
Oradan müthiş bir yurt dışı talebi oldu bu cihazlara karşı. Şu anda gerçekten siparişleri yetiştirme şansımız azaldı. O şekilde bir yoğunluk var. Bir de iç piyasada, Türkiye piyasasında kendi zamanında aldığı tekli kuluçka makinelerini adam elinden çıkartmaya başladı. İkinci ele düşmeye başladı. Ve müşterilerimizin %90'ı, kuluçka sektöründe uğraşan %90 müşterilerimiz artık bu cihazı talep etmeye başladı.
Ben bir de şöyle düşündüm.
Biz de onlara yetişmek için gece gündüz uğraşıyoruz yani.
Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum sizi. Şöyle de düşündüm. Şimdi piyasada belli firmalar var. Hani kökleşmiş artık böyle adından söz ettirmiş.
Tabii saygı duyuyoruz hepsine.
Burada böyle hani Fatsa'da da böyle bir firmanın çıkması, böyle yenilikçi güzel bir ürünün çıkması gerçekten hani kendi adıma bana gurur verdi.
Teşekkür ediyorum.
Fatsa'nın adını duyuracak şeyler bunlar.
Evet.
Üretim sonuçta.
Evet.
Bu cihazla ilgili yurt dışına sipariş var demiştiniz yurt dışından. Hangi ülkeydi?
Gürcistan'a var şu an. Tamamen pazarlıklarını bitirdik. Ücretini ödemesini aldık.
Oo,
Bütün gümrük işlerini hallettik. Bayağı bir siparişimiz var. Nijerya'ya var. Nijerya'da özellikle o anlattığımız o dik makinenin yan tarafına doğru 700'lük makine ve her katına 200'lük çıkımlı 3 katlı bir makine projemiz var. Onun da anlaşması yapıldı Nijerya ile alakalı.
çok güzel ya. Bunun devamı gelir. Yani ben çok iddialı bir makine olduğunu düşünüyorum bunun arkadaşlar.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz de. Gerçekten çok beğendim bu makineyi. Onun dışı...
Telefonum da sürekli çalıyor, kusura bakmayın. Yani şu an gerçekten çok yoğun.
Ha evet, yoğunluk var.
İki telefonum var. İki telefonun ikisi de gün boyu susmak bilmiyor.
Valla teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Hakikaten tam
Estağfurullah. Sen.
dönemin en yoğun olduğu şeyler, vakitler bunlar.
Evet.
Ben her şey için teşekkür ediyorum. Gerçekten çok tebrik ediyorum sizi. İnşallah bu bir patlama yaşar. Yani ürün satışında.
Yaşadı. Şükür, <laughs> şükür yaşadı, evet.
Yani aynı zamanda bu şeye de nasıl söyleyeyim, durağanlığa da bir çözüm önerisi olur bu.
Evet. Zaten normal piyasadaki kuluçka makineleri gerçekten hani şu yurt içi diyorum, yurt dışı çok hareketli şu an. Yurt içinde insanlarımız çok duran bu fahiş fiyat artışlarından dolayı kuluçka sektörüne çok büyük ara verdiler. Elindeki cihazları da yatırma için ara verdiler ama bunlar artık dönüş yapmak isteyenlere ya da elindeki cihazları dediğim gibi çevirmek isteyenler için çok büyük bir fırsat oldu. Ve bunları da değerlendirmek isteyen müşterimiz şu anda talepleri çok yüksek.
Ya ben bile hani amatörce öylesine aldım.
Bir defa çalıştırdım, sonra bu fiyatlar böyle olunca durdurdum. Duruyor çatıda.
Evet.
Ama şartlar inşallah düzelir. Hep böyle gitmez. Üretim olsun yani. Herkes azalttı hayvanı.
Evet.
Büyük firmaları bilemiyorum ama küçük bizim gibi amatörce bakanlar, yani hobiciler gerçekten azalttılar. İnşallah bu güzel bir çözüm olacaktır diye düşünüyorum ben.
Evet.
Sizin telefonunuz çalıyor ama.
Evet. Benim diyorum ya işte sabit telefonumdan tut, cebimdeki telefonda susmuyor. Çok şükür.
Peki 4 yıldır yapıyorum diyorsunuz.
Şikayetçi değiliz, memnunuz. Evet.
Bu sektöre giriş nasıl oldu? Nereden karar verdiniz? Yani birçok iş kolu var. Neden kuluçkacılık ya da kuluçka makinesi üreticiliği?
Ya zaten şöyle, biz zaten gürk dediğimiz hayvanlarda civcivlerimizi üretmeye devam ediyorduk. Bir firmadan kuluçka makinesi aldım. O firmayla görüştük. O firmayla altyapısını biz bir dönem çalıştık ama dedik ki ya biz de kendi firmamızı, kendi şeyimizi kuralım, markamızı kuralım. Kurduk. Eksiklerimizi gördük. Biz daha değişik neler yapabiliriz bunları düşündük. Ve piyasaya hızlı bir giriş yaptık. Biz direkt kalıplarımızı yaparak girdik. O günlerden bu kadar kısa bir sürede bugünlere geldik. Ve bundan sonraki sürecimiz nasıl olur? Nasıl bir konumda oluruz? Onu da zaman gösterecek.
Bir de şöyle bir şanssız da olmuş. O dönemler 4 yıl öncesi çok böyle yoğun dönemlerdi. Yani acayip, ben mesela hani diyorum ya, hobiciler için söylüyorum.
Evet.
Facebook'ta falan tavuk grupları var. Ya bir şeyi atardık ilana. Ya kaç tane soran olurdu anında, kapış kapış giderdi.
Evet. Evet. Şimdi kuluçkaya da biz pandemi girdi. Aslında biz tam kuluçka sektörünü açtık da pandemi girdi. Pandemi olayı girdi. Pandemi bize dezavantaj değil avantaj olarak döndü. Çünkü evde canı sıkılan ve farklı şeylere yönelmek isteyen arkadaşlar direkt kuluçka sektörüne yöneldi. Bizim o zaman çok büyük bir patlamamız oldu. Zaten en büyük ismimizi o zaman yaptık. Ondan sonra bir gerilememiz oldu ve yeni modellerimize şu anda tekrar bir zirvedeyiz.
Burada her üründe olduğu gibi ben şahsi fikrimi söyleyeyim.
Hayat bundan sonra ne gösterecek bakalım.
Reklam çok önemli, pazarlama çok önemli.
Evet.
Yani ben de inşallah faydası olur. Çok büyük belki bir kanal değiliz şu anda. Daha 2 aylık bir mazimiz var ama şu an en son 1100'e 1115 falan abonem vardı. Artarak da devam ediyor. Hani öne çıkma adına, duyulma adına bence her türlü şey değerlendirilmeli.
Evet.
Sonuçta belli, her sektör böyledir. Belli firmaların tek elinde kalmamalı. Yani o güven duygusu. Ben hani gerçekten memnun kaldım cihazınızdan. Usta bir kuluçka makinesi kullanıcısı da değilim ama deneme amaçlı koydum. Buradan direkt paylaşayım açık açık. Bende 110, 116 dolu yumurta çıktı. 116 dolu yumurtada 96 civciv aldım. O da yine benim hatamdı.
Evet.
Yani az erken açtım acaba bir şey olur mu diye.
Evet.
Büyük ihtimalle şöyle söyleyeyim. Onu biraz daha bekletseydim. Çünkü çıkacaklar vardı hala.
Hı hı.
Sonradan bana anlattılar zaten daha usta arkadaşlar. 116'da 100, 105 falan alırdım rahat. 96'ya bir 9-10 tane daha eklenirdi. Bu da çok iyi bir oran.
Tabii. Evet. Yani şimdi şöyle reklam konuştuk ya. Asıl en büyük reklam bizim müşterilerimiz. Mesela bir firmaya ya da bir köylümüzün bir arkadaşımıza makineyi vermişiz. O köyden bir sürü talepler oluyor. Çünkü kalitemizi bizim anlatmamız müşteriye belki geçmiyor olabilir ama bir kalitemizi bir kullanıcımızın anlatması müşterimize çok hızlı geçiyor. Onun için bize bu dönüşler çoğunlukla bizim reklamlarımız satıcılarımız olduğu için, değerli arkadaşlarımız olduğu için şükür hızlı dönüşler oluyor yani.
Evet, evet. Ürün aslında kendi reklamını kendisi yapar değil mi?
Evet, evet.
Peki Levent Bey, sizin zaten Facebook'ta falan sayfanız var da yine buradan paylaşmak ister misiniz firmanın telefon numarasını?
Evet.
Düşünür müsünüz? Yoksa size?
Tabii sabit hattımız var. 5 0546 423 6 423. Bu bizim kendi cep telefon numaramız. Bir de 452 alan koduyla 546 452 423 6 423, bu da bizim sabit hattımız. Gece gündüz açık olan hattımız. Müşterilerimiz şöyle, bizi sabah 8 akşam 6 gibi değil, bizi gece gündüz, gecenin birinde üçünde arayan müşterilerimiz var. Biz tamamen cevap verdiğimiz müşterilerimiz var.
Şimdi tam o noktada ben lafınızı bölüyorum.
Evet.
Yıllar önce hani meraklıydım hep kuluçka makinesine. Bir tane ucuzundan şu beyaz köpük gibi olanlar var ya, bir firmadan aldık.
Evet.
Firma adını vermeyeceğim tabii ki. Aldık, bir türlü çalıştıramadık yani, ayarları tutmadı. Geri göndereceğim ya, arıyorum arıyorum açmıyorlar. Arıyorum arıyorum açmıyorlar. Bence en önemli şey de bu. Az önce şimdi arkadaşlar yayından önce sürekli şu an aranıyor zaten Levent Bey. Bir kişi aramıştı müşteri. 10-15 dakika boyunca dikkatimi çekti. Gerçekten çok beğendim. Ayrıntılı bir şekilde bilgi verdiler. Yani şöyle olur, böyle olur, işte civciv çıkımı nasıl olur, piyasa nasıl olur. Hani bu çok önemli. Ben bir ürünü aldıysam olay sadece almakla bitmiyor.
Tabii. Muhakkak.
Sonrasındaki destek de önemli. Siz o noktada nasıl yapıyorsunuz? Diyelim ki garantili ürünler bunlar.
Evet.
Ürünü aldım, bir sıkıntı yaptı. Süreç nasıl işliyor?
Şimdi biz birebir müdahale ediyoruz. İl dışında olanlara biz kendi kartımızı kendimiz bağladığımız için herhangi bir tane elektronikçiye en ufak bir arızayı bile anında müdahale ettirebiliyoruz telefonla. Sonuçta şöyle, biz bir mikrodalga fırın yapmıyoruz ki hani içinde atıyorum kekler yansın ya da bir buzdolabı yapmıyoruz ki içinde malzemeler koksun.
Evet, evet.
Sonra bunda bir vebal var, bunda bir can var. Canın olduğu her yerde biz gece gündüz müşterilerimizin her zaman yanındayız.
Gerçekten insan çok üzülüyor.
Evet.
Ya ben o benim hatamdan diyorum ya, birkaç civcivi erken açtım yani cihazı.
Evet.
Bayağı üzüldüm hayvanlara sebep oldum diye.
Hı hı.
Vallahi tebrik ediyorum sizi. Allah işinizi rast getirsin.
Teşekkür ederim.
İnşallah ben bu makinenin, bu kombine makinenin çok güzel noktalara geleceğini düşünüyorum. Buradan da inşallah seyredenler de olursa buradan da görmüş olurlar.
Hı hı.
İnşallah siparişler de daha da artar. Allah işinizi rast getirir diyorum.
Teşekkür ederim. Ben de sizin samimiyetinize, güzel kalbinize, hoş muhabbetinize çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Buralara kadar yoruldunuz.
Allah razı olsun. Arkadaşlar Levent Bey'le röportajımızı yaptık. Çok da fazla uzun tutmak istemiyorum. Genelde çok uzun olduğunda da açıkçası uzun uzun izlenmiyor.
Tabii yorulabiliyor müşterilerimiz.
Hani izleyiciler de şey yapıyor. Genelde 15 dakika, 20 dakika ideal gibi geliyor bana. Her türlü zaten Levent Bey numaraları verdi. Her türlü ulaşabilirsiniz. Ben bir tane cihazı kullandım. Kullandığım cihazdan da gayet memnun kaldım. Eminim üreticiler de, onlar da, tüketiciler de, kullanıcılar da memnun kalırlar. Sizin var mı bir söyleyeceğiniz Levent Bey?
Ben bütün hobici arkadaşlara işlerinden ve büyüttüğü, beslediği hayvanlardan dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü piyasada yapan çok az kaldı.
Evet.
Ve bu arkadaşların da elini tutmak, onlara yardımcı olmak, nesilleri, saf kanları bir sonraki nesillere iletmeleri için göstermiş oldukları çabadan çok teşekkür ediyorum. Onlara selamlarımı sunuyorum.
Peki son bir şey sorayım.
Evet.
Nasıl, sezondan umutlu musunuz? Az önce telefon görüşmenize tanık oldum. Yani civciv satışı nasıl olur sizce?
Bu sene, geçen seneki fiyat artışlarından dolayı bu sene civcivlerin talepleri çok oldu. Çünkü köylüler bütün elindeki tavukları, civcivleri artık fiyatlardan dolayı çıkardılar. Ama bu sene tekrar geri dönüş oldu. Bu aylarda civciv çok az soruyorlardı ama şu iki haftadan beri çok yoğun bir civciv talebi var. Karşılayamadığımız bir talep var. Bu sene çok başarılı olacağını umuyoruz.
Aynı zamanda siz yakın çevreye yumurta da civciv de veriyorsunuz.
Tabii. Evet.
Ya ben aslında şuna dikkatimi çekiyor. Biz sadece bunu görüyoruz da genel bir artış var. Yani diğerlere dikkatimizi çekmiyor. Ben kendi adıma konuşuyorum. Bu genelleme olmaz da. Ama işte ya bir çuval yemin ücreti bana çok fazla geliyor. Ya da işte civcivin fiyatı, bilmem ne fiyatı. Aslında genele bakarsan, oransal olarak bakarsan her şeyde olduğu gibi bir artış var.
Tabii. Hep. Evet. İşte bunlar da müşterimiz artık alışıyor. Biz alışan bir milletiz. Her türlü zorluğa, her türlü afete, her türlü karamsarlığa alışan, sonradan bunlara endeks olan bir milletiz.
Evet.
Buna da alıştık. Yem artık yem fiyatları müşterilerimize çok yoğun şey gelmiyor. Yüksek gelmiyor.
Oturdu sanki yani.
Zihin oturdu artık, oturduk.
<laughs> Evet, evet.
Bu da ne oluyor? Artık ister istemez geçen sene 10 liraya sattığın civcivi bu sene 15 liraya satmak zorundasın. Elektrik zam geldi.
Her türlü, her şey. Evet, evet.
Tabii kullandığımız adetlere, edevatlara zam geldi. Yeme zam geldi.
İster istemez müşteriden aldığımız yumurtaların fiyatları fahiş arttı. Normalde aslında artması gerekiyordu. Yıllardan beri çok düşük fiyatlara yumurta satılıyordu. Bence olması gereken fiyatlar bunlardı. Şu anda yumurta fiyatları oturdu. Çünkü yumurta sektörü her zaman bütün şeylerde de alt limitlerdeydi. Üreticiler yumurtaları hep böyle kılı kılına karlarla satıyordu. Ama şu anda oturduğunu düşünüyorum. İnşallah bundan sonra da daha iyi olacağına inanıyorum.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar Levent Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Kanatlı Hobi Fatsa kanalı olarak imkanlar ölçüsünde böyle değerli üreticilerimizin ziyaretlerini gerçekleştireceğiz. Ben hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.